Allah var etsin Karaköprülüler. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Allah var etsin. Kıymetli Karaköprülüler, AK Parti'nin misyonu ve düşüncesi tüm halkını kucaklamak, tüm Şanlıurfa'yı kucaklamak, tüm Karaköprü'yü kucaklamaktır. Biz bu ilkeyle hareket ediyoruz. Ben o gün gibi hatırlıyorum. Şurada 2009'da seçim bürosu açılışı yaptığımızda şunu söylemiştik. Karaköprü'yü birlikte büyüteceğiz. Eğitim sorunlarını ortadan kaldıracağız. Her mahallemizin okulunu gerçekleştireceğiz. Dere ıslahı gerçekleştireceğiz. Her mahallemize semt pazarlarımız olacak. Parklarımızı yapacağız dedik. Bugün şu an aklıma geldi. O sözü tutmanın gururu, mutluluğu içindeyim. Hep birlikteyim. Ablalarımız burada. Akşamın bu saatinde Allah razı olsun kardeşlerini, evlatlarını karşılıyorlar. Kadınlarımız önemli dedik. Kadınlarımız için de aynı şekilde 3600 tane kadınımıza hizmet anlamında, iş anlamında, beceri anlamında meslek eğitimini vermiş durumdayız. Bununla yetinmedik. Şenevler mahallemizde İpek Halı Dokuma Merkezi'ni sadece kadınlarımıza açtık. Bununla da yetinmedik. Akbayır Mahallesi'nde bugün de Sayın Valimizin ziyaret ettiği Kadın Kültür Merkezimizi yine Karaköprü ilçemizdeki bayanlarımıza kazandırdık. Bu da yetmedi. Her zaman bayanların benden talebi şuydu. Biz park istiyoruz. 51 tane park Karaköprü'nün hizmetine kavuşmuş oldu. Mart'ta böyle güzel bir şekilde sandığı patlatıp AK Parti'yi çıkarmamız gerekiyor. Buna söz veriyor muyuz? Yine selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun.